Ben eşit ağırlıkta yerleştirme sıralamasında seksen dokuzuncu oldum. Sözelde de yedinci oldum. Galatasaray Hukuk'ta Ö S Y M ile yerleşenler arasında en son ben yerleştim. Bana bazen soran arkadaşlar oluyor. Hiç temelim yok, matematiği ne yapabilirim, fullleyebilir miyim falan diye soruyor. Buna tam olarak net bir cevap veremiyorum. Ama e, temeli olmayıp çok iyi yerlere götüren insanlarla tanıştım. Bakıyor, gözlüklü diyor, ha, gözlüklüyse demek ki yapıyor falan diyor. Ders çalışmaktan keyif alan arkadaşlar varsa sıkıntılı arkadaşlardır bunlar <laughs> gerçekten.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, sınav süreçleriyle ilgili konuştuğumuz konseptimize bugün yeni bir video ile devam ediyoruz. Bu sefer ben kameranın arkasına geçtim, başka birini konuk aldık. Merhaba, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, tabii. Halil ben, Halil Ünsal. Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde hazırlık öğrencisiyim.
Peki şimdi herkesin genelde merak ettiği derece yapan birine sorduğu sorulardan ilki nasıl hazırlandın, neler yaptın? Sen bize, bize birazcık bu lisedeki sürecinden bahsedebilir misin? dokuzda, onda, on birde neler yaptın?
Şöyle, ben e, Tuzla Behiye Doktor Nevhiz Işıl Anadolu Lisesi'nde okudum. Çok güzel bir lise hayatım oldu benim. Açıkçası dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf e, bir yana, on bir on ikinci sınıf ayrı bir yanaydı benim için. dokuz ve onda e, daha az ilgiliydim derslere. Çok böyle e, önemsemezdim çok ama çok fazla da boşlamazdım, öyle söyleyelim. on birinci sınıfta adam akıllı derslerle ilgilenmeye başladım. Daha fazla kitap okumaya başladım. Daha fazla e, özellikle matematikle ilgilenmeye başladım. Ve on ikinci sınıfta çalışmaya başladım. Ve oldu yani. Yani sadece on ikinci sınıftaki çalışmaya bile bağlanabilir neredeyse. Tabii ki temel sağlamdı. Özellikle diğer derslerin temeli de iyiydi. Sınavları sınav zamanlı çalışırdım. Özellikle lise bir ve lise ikide. on birinci sınıfta biraz daha düzenli çalışmaya başlamıştım. Ama on ikinci sınıfta yani kendi yöntemlerimle özellikle sınava çalışma noktasında epey iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Ben eşit ağırlıkta yerleştirme sıralamasında seksen dokuzuncu oldum. Sözelde de yedinci oldum. Hukuka, Galatasaray Hukuk'ta ÖSYM ile yerleşenler arasında en son ben yerleştim. Eğer şey yaparlarsa, girerlerse, yok atlasa orada benim netlerimi görebilirler. <laughs> Okulu, her şeyi görebilirler. Orada benim profilim var.
Peki hazır net demişken netlerinden de bahsedebilir misin T Y T ve A Y T olarak?
T Y T yüz yedi öyle bir şeydi. yüz yedi mi neydi? A Y T de yetmiş üç mü yetmiş iki küsürlü bir şeydi. Böyleydi yani. Bu netlerle girdik.
Peki on ikinci sınıfta neler yaptın? Nasıl geçti on ikinci sınıfın? Yoğun bir tempoda mı çalıştın yoksa daha o temeli kullanarak daha rahat bir tempo mu izledin?
Şöyle, benim bir sistemim vardı. Ben biraz e, disipline e, önem veren bir insanım ve e, bu sınav sürecinde disiplinin çok önemli olduğunu düşünen biriyim. Tabii bu kişiden kişiye değişebilir. E, herkesin hedefi e, derece olmayabilir yahut üniversite okumak bile olmayabilir. Eğer ki üniversite sınavıyla ulaşılabilecek hedeflere sahipsen bence disiplinli bir çalışma düzeninin olması lazım. Benim bu vardı Allah'a şükür. Ben kendi kendine öğrenme yöntemini benimsiyordum. Bunu da Galatasaray Üniversitesi'ne geldiğimde iyi bir şekilde öğrenmiş oldum. Orada da karşıma çıktı. Buna otonomi deniyor mesela Galatasaray Üniversitesi'nde. Memnun olanlar var, memnun olmayanlar var tabii ki. Ben e, lise hayatımdayken e, özellikle on bir ve on ikinci sınıfta sürekli bu yöntemi kullandım. Ne demek bu yöntem? Yani çok e, karmaşık bir şey değil. Kendi kendine internetten yahut kitaplardan vesaire konuları öğrenebilecek kapasiteye sahipsin aslında. Hocaların öğrettiğinin aynısı YouTube üzerinde de var veya başka yerlerde de var. Bunu özellikle on ikinci sınıfta çok yaptım ben. E, matematik, edebiyat, işte coğrafya, tarih konularımın neredeyse hepsini ben kendi kendime daha öncesinde bitirmiştim. Sınıfta işte pratiğini yapıyorduk ve bende bir istikrar vardı. Bu istikrarı işte yazdan itibaren edinmiştim. on ikinci sınıfa başlamadan önceki yaz aralıksız her gün çalışacağım demiştim ben. Yani bu günlük çok büyük hedeflerim yoktu mesela. İşte günlük dört yüz soru, beş yüz soru falan değildi ama işte bir yüz elli soruya, iki yüz soruya başlayayım demiştim on birinci sınıftan sonraki yazda. Ondan sonra ama her gün çalışma e, şeyin alışkanlığını edinmeye çalışıyordum. Ondan sonra bu alışkanlığı edindim. on ikinci sınıf başladıktan sonra da aralıksız her gün çalışmaya devam ettim. Bu işin bir matematiği var. Çalışınca oluyor. Sistematik bir şekilde çalışırsan oluyor tabii ki. Yani kendini eğitirsen bu süreçte. on ikinci sınıftaki çalışmaya bakıyor açıkçası. Daha çok.
Peki on ikinci sınıfın öncesinde mesela on birde vesaire neler yaptın? Matematiğe mi, matematiğe mi ağırlık verdin veya edebiyat, tarihte bir yandan çalıştın mı?
Ee, daha çok matematik ağırlıklı ders çalıştım ben. Ee, diğer derslere çok ağırlık vermedim. Ee, yani o zamanlardan itibaren soru çözme alışkanlığım vardı ama çok e, sıklık e, on ikinci sınıftaki kadar sık değildi. on birinci sınıfta e, soru bankası bitirmişliğim vardı mesela. İşte iki tane soru bankası bitirdim matematikten. E, ama on ikinci sınıfa geçtiğimde o e, oturan temel üzerine inşa ederek devam ettik. Biraz tabii özellikle şeylerin çok faydası oldu. Sürekli deneme çözmenin çok faydası oldu. Bu şekilde. Yani temel sağlam olunca üzerine tabii ki daha iyi oturuyor. Ama eğer temelin sağlam olmasaydı, on birinci sınıfta da hiç çalışmamış olsaydı, matematiğe hiç ağırlık vermemiş olsaydım on ikinci sınıfta yine tabii belki daha fazla çalışarak, daha stratejik çalışarak aynı sonucu elde ederdim. Bu tamamen kişiyle alakalı bir durum. Bana bazen soran arkadaşlar oluyor. İşte hiç temelim yok, matematiği ne yapabilirim, fullleyebilir miyim falan diye soruyor. Ben açıkçası buna tam olarak net bir cevap veremiyorum. Çünkü yani temelim hep iyiydi ve onun üzerine koyarak götürdüm. Ama temeli olmayıp çok iyi yerlere götüren insanlarla tanıştım. İşte matematikten T Y T'de mesela kırk soruda yedi net yapan kişilerden, on net yapan kişilerden ben çok büyük bir özveriyle çalışıp bunu otuz netlere çektiklerini vesaire gördüm. Mesele biraz disiplinde yatıyor dediğim gibi. Böyle. Asker zihniyeti lazım biraz. Gerçekten bu dönemde sınava çalışmak isteyen arkadaşlar da asker gibi işte katı bir düzen olacak, yapacaksın ve olacak yani. Tak tak tak. Yani asla böyle fire vermek olmadan devam edecekler.
Peki bu karantina sürecinde mesela vaktimizi nasıl değerlendirebiliriz sınava hazırlanan bir öğrenci olarak? Sen mesela işte bu düzenden vesaire bahsettin. Bu düzeni nasıl sağlayabiliriz sence? Sen neler yapardın bu süreçte öğrenci olsan?
Açıkçası şöyle, yani psikolojik olarak hepimiz tabii ki e, zor bir dönemden geçiyoruz. Ailesinde işte veya çevresinde sağlığı iyi durumda olmayan insanlar olabilir. Ama daima her durum olabileceği gibi bu duruma da e, işte iyi olabilir gözüyle bakabiliriz. Kaos ortamlarını fırsata çevirebilmeliyiz. Yani ben buna inanıyorum. Tabii ki işte e, çok gerçekçi gelmeyebiliyor bazı insanlara. İşte karantina döneminde sabah erkenden kalkacağım, akşama kadar işte programı izleyeceğim, yapacağım. Ama bu tam olarak gerçekleşmeyebilir. Çünkü e, çok gerçekten farklı bir dönemde yaşıyoruz. Ama e, biraz istekle alakalı. Gerçekten ben eğer bu dönemde on ikinci sınıf öğrencisi olmuş olsaydım bu dönemi çok iyi değerlendirirdim. Çünkü gerçekten günü çok boş geçirebiliyorsunuz. Açıkçası benim öyle oluyor bazen. Karantinada evdeyiz diye dizi izliyorsun mesela, film izliyorsun, kitap okuyorsun. Yani zamanına bir bakmışsın, aşırı zamanın var. Çok fazla zamanın var. Ama diyorum bazen acaba on ikinci sınıfa geri dönsem işte nasıl çalışabilirdim o zamanlardaki gibi diye. Yani gerçekten biraz öyle farklı olabiliyor. Ama şu an on ikinci sınıf olsam o bilinçle, o, o psikoloji de bambaşka bir psikoloji. Yani o psikolojiyle gerçekten özellikle karantina sürecini iyi değerlendirirdim. Ne yapardım mesela? Deneme çözerdim sürekli. Ben deneme çözüp deneme sorularının çözümlerinin öğrenilmesini çok önemsiyorum açıkçası. Hani hiçbir şey bilmiyorsan bile, ki derece yapmak isteyen biriysen zaten epey ilerleme kat etmişsindir. Ama derece gibi bir hedefin yoksa da yine çalış. Al denemeyi önüne mesela, çöz. Çözdükten sonra yaptığın ve yapamadığın bütün sorularının çözümlerini öğren ve bunu her gün tekrar et mesela. Her gün işte bir gün bir T Y T, diğer gün A Y T, T Y T, A Y T, T Y T, A Y T. Bu karantina günlerinde eğer ki yapısa insana çok şey katabilecek bir durum bu.
Tabii e, güncellenmiş denemeler var mı piyasada? İşte bu limit türev integral falan çıkarıldı. Diğer konuların sadece bulunduğu denemeler var mı bilmiyorum tabii ki. Ama bir bildiğin varsa ne kadar çok soru çözersen sınav esnasında da veya işte sınavdan önce girdiğin o zorlu denemelerde de gerçekten çok rahat bir şekilde yapıyorsun. Yani dediğim gibi bu işin bir matematiği var. Eğer ki e, sen bu sınava, sınav için, sınava girip başarılı olmak için yeteri kadar çözdüysen, kendini bu sınav için yetiştirdiysen, sınav için yetiştirmek ne demek? İyi eğitimli biriysen zaten bu sınavı her türlü yaparsın. İyi eğitimli olmak ne demek? İşte sürekli bu yeni nesil soru diye bahsedilen sorularla boğuşuyorsan, süre, işte sürekli çalışma halindeysen, istekliysen bir şeyler için zaten yaparsın, sıkıntı yok. Herkes için karantina günleri sonuçta. Herkes için kötü psikoloji, herkes için sıkıntılı günler.
Peki çıkarılan konular hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu konuda ne yapılmalı, nasıl davranılmalı?
Ya tabii ki ben yetkili merci olsam e, derdi ki limit türev integral kalsın, sınav ertelensin, işte geç girsin çocuklar ve herkes yapsın derdim. Çünkü benim de çok fazla mezun arkadaşım var ve on ikinci sınıflardan da yine limit türev integrali çalışıp bitirmiş arkadaşlarım da var. Adamlar rahatsız bu durumdan. Ya haklılar da rahatsızlıklarından dolayı. Yani çünkü yani o kadar çalışmışsın, çaba harcamışsın. A Y T'nin en gerçekten önemli konuları olarak bilinen konular. Ki e, türev integralden ben çok soru çözmüşümdür mesela. Limitten o kadar çok değil de limit daha kolay geliyordu. Açıkçası çıkarılmasaydı daha güzel olabilirdi ama hani şu an nasıl bakabilirler arkadaşlar? Yani çıkarıldı çıkarılmadığı tartışmaktan çok abi herkes için çıkartıldı. Önüne bu sınav gelecek. Nasıl bir sınav gelirse gelsin o şekilde ona uyum sağlayıp çalışıp yapabilmek lazım. on tane olasılık sorusu mu sorulacak? Artık onu yapabilmeniz lazım. Veya işte kombinasyondan daha fazla mı sorulacak? İşte onun için ağırlık vermek lazım. Artık neyse ona uyum sağlamak lazım. Onun, onun için.
Herkes aynı durumda zaten. Yani böyle de düşünmek lazım bence.
Öyle yani. Ya ben şeyden pek yana değilim. Çok yakınmaktan, ağlamaktan, onlardan pek yana değilim.
Evet evet kesinlikle.
Biraz diri olmak lazım. Ya böyleyse de artık yapacak bir şey yok. Eleştiriyi yani çok abartmamak lazım. Hani yapmışlar, ne yapalım yani. Değiştiremiyorsan, güç sende değilse yani çalışacaksın. Bu kadar basit. Yani çok sıkıcı geliyor insanlara özellikle bu süreçte çalışmak. Moral bozucu oluyor. Bizden önceki dönem, biz işte iki bin on dokuz girişler, iki bin on sekiz girişler için de böyle olmuştu. Biz o zaman on birinci sınıftık. Bu e, değişikliklerin vesaire tiyatrosunu da yapmıştık.
Böyle işte bir ara tarih çıkartıldı, konular değişti, seksen soruya indi falan, böyle ortalık karışıyor. Ondan sonra tabii psikoloji bozuldu herkesin. Y G S, L Y S'ye çalışıyordu herkes. Birden böyle e, acayip acayip sorularla karşılaştılar gerçek sınavda. Tabii çalışabilen yine yaptı da, iyi çalışan, uyum sağlayan insanlar. Ama e, öğrenci psikolojisi bozuluyor bu durumda. Ben derim ki e, psikolojinizi diri tutun. Çünkü eğer psikolojisini iyi tutabilen insanlardan olursanız başarırsınız, öne geçersiniz. E, kırılgan insan olmak bu dönemde kaybettirir açıkçası. Yani bu e, daha çok motivasyonla ilerlemek lazım. Hani ben burada tabii ki e, kendi yöntemlerimi anlatırım. Bu herkes için e, uyumlu olmayabilir e, veya bazı arkadaşların yöntemleri kendileri için daha verimli olabilir. Ama e, şu çok kıymetli, motivasyon. Eğer motiveysen, eğer istiyorsan gerçekten yöntemin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Abi önüne bir sınav gelecek, yapacaksın yani. Bunun nasıl yapıldığının hiçbir önemi yok.
Şimdi sana şunu sormak istiyorum. Mesela bu süreçte ister istemez sen de bazen yorulmuşsundur. Ben de çok yoruldum. Sen mesela motivasyonunu korumak için neler yaptın? Sen hep örnek veriyorum düşmeden mi ilerledin yoksa hiç düştün mü? Yani hem moral olarak vesaire.
E, ya moral olarak tabii ki kötü etkilen şeyler çok fazlaydı. Ben e, derece beklenen birisi e, çok mutlu veya işte o zaten e, takır takır yapıyor, iyi yerlere gider düşüncesiyle bakılıyor ama aslında tam olarak durum öyle değil. E, üzerinde çok büyük bir yük var. Ya yapamazsam korkusu, işte e, sürekli aynı netleri yapıyorsun, e, ya düşerse artması lazım. Bu insan için gerçekten çok ağırlık veriyor. Lan niye bu dertlerle uğraşıyorum diyorsun. Ama ondan sonrasında e, bu baskıları vesaire yönetebilmek çok önemli. Bu karakterden karaktere değişebiliyor. Ben iyi yönetebildiğimi düşünüyorum. Arkadaşlara da özellikle iradeli olmalarını tavsiye ediyorum. Bu dönemde iradeli olabilenler kazanır. Motivasyon meselesini ben çok oturtmuştum başından beri. Hani hiçbir şey neredeyse beni engelleyemezdi. Ben dedim ki bak Galatasaray'a gideceğim. Tabii ki gidemeyebilirdim. Bak dedim ya Ö S Y M'den giren son sonuncu kişiyim. E, ikinci sıramda da e, ikinci sırada da Boğaziçi vardı benim bu arada. Boğaziçi politika vardı. E, hani e, önümdeki bir kişi daha yazsaydı belki gidemezdim. Yani burada da hani e, başka şeyler, faktörler geliyor araya ama şunu görmek çok önemli. Ben istedim, elimden geleni yaptım. E, gerisini Allah'a bıraktım hani. Yani olur veya olmaz.
Tevekkül ettim.
Aynen öyle. Olur veya olmaz. Ama ben şundan gerçekten emindim. Elimden geleni yaptım yani. Hani motive açısından şunu söyleyebilirim. E, e, ders çalışmak evet çok keyifli bir şey değil.
İşte ders çalışmaktan keyif alan arkadaşlar varsa sıkıntılı arkadaşlardır bunlar <laughs> gerçekten. Hani tabii ki bak matematiği sevebilirsin, ne bileyim fizik seversin vesaire ama ders çalışmak sevilebilecek bir şey değil. Tamam, sıkıcı bir şey. Kabul. Ee, peki bu sıkıcılığı nasıl ortadan kaldırabiliriz? Abi, ders çalışmayı amaç olarak görmeyerek, ders çalışmayı bir araç olarak görmeliyiz. Ee, ders çalışarak sen neye ulaşacaksın abi? Üniversite sınavını geçeceksin. Yani ne yapacaksın? Üniversiteye ulaşacaksın yani. Hani burada ön planda olan e, ders çalışmak olduğunda sıkılıyorsun, bıkıyorsun, yapasın gelmiyor bir şeyleri. Ama ön planda işte hayallerin olduğunda, hedeflerin olduğunda yapıyorsun. Ben buraya ders çalışmak için değil, hayallerime ulaşmak için oturuyordum. E, yapıyordum yani. Bir keresinde ben şey yapmıştım böyle. E, masaya kazımıştım böyle. Hani e, yazıyorum Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi diye. E, yani burada hedefi gerçekten e, isteyerek davranmak çok önemli. Hedefi istediğinizi kendinize gösterin. Gerçekten e, zaman çok hızlı geçiyor ve e, Mart ayında, Nisan ayında çalışırken pek e, hayaline yakın değilmişsin gibi davranıyorsun. Ama Haziran ayı geldiğinde inanılmaz bir değişiklik yaşanıyor hayatında. Üniversite sınavını geçiyorsun ve garip bir boşluğa düşüyorsun. Ondan sonra yerleştirme sonuçları açıklanıyor. Eylül geliyor ve bambaşka bir ortamda oluyorsun. Ya bu süreç çok kısa bir süreç gerçekten. E, ama tabii ki Mart ayındayken bu sürecin kısa olacağını ben sana anlatsam da anlayamıyorsun. Çünkü ne yapacağım, olacak mı, olmayacak mı? Titriyorsun böyle. Titremeyi nasıl ortadan kaldıracaksın? Dediğim gibi ben Boğaziçi Üniversitesi'ndeyim. Bak Boğaziçi Üniversitesi'nde olmak istiyorum. Gerçekten istiyor musun, istemiyor musun? Tabii ki bunu da tart. Veya ben derece yapmak istiyorum. Galatasaray Üniversitesi'ne gideceğim. Cerrahpaşa'ya gideceğim. Hayalin neresiyse, nerede olmak istiyorsan oranın hayaliyle yanıp tutuşursan eğer, ya bu her şey için geçerli. Sadece üniversite sınavıyla alakalı bir şey de değil. Bir insana bir şey yaptırmak istiyorsan o insanın tutkulu olması lazım. Bu tutkuyu yaşarsan eğer gerçekten e, hayatının her yerine e, yansıtırsan o zaman o şeye ulaşırsın. O istediğin şeye ulaşırsın. Bu her şey olabilir. Bu konuda bu yüzden istekli olmak lazım. Çok hayalperest olmamak lazım. Ama hayal kurmak ve hayal sahibi olmak lazım.
Bir de bence o ders konusunda hani dedin ya işte çalışmak vesaire. Ya şey de önemli bence hani direkt böyle yük olarak bakmamak da örnek veriyorum işte tarihe özellikle veya e, sözel konulara, coğrafyaya biraz daha hani genel kültür gözüyle bakmak. Örnek veriyorum sen şimdi hukuk, hukuk okuyorsun mesela. E sonuçta tarih bilgisi vesaire sonuçta o tarz dersler görüyorsun. E ben psikoloji okuyorum mesela, sosyoloji işte tarih derslerini yine göreceğim. Yine aslında iç içe olacağım şeyler aşağı yukarı. Bence tamamen hani böyle çok nefret ederek yaklaşmak da doğru gelmiyor bana dediğin gibi.
Tabii ya e, ders çalışmayı sevmek zorunda değilsin. Bizim bir hocamız vardı. E, matematik hocamız, çok e, severdim kendisini. Derdi ki Duygusal bağ kurmak zorunda değilsin. Bu böyle gerçekten. Duygusal bağ olmak zorunda değil. Hani sevmek zorunda, kızmak zorunda, zorunda değilsin. Bu senin işin. İşini yapacaksın. Eğer bu işi yaparsan karşılığında e, işte bu işi layığıyla yapanların elde edebileceği şeyleri kazanırsın. Layığıyla yapamayanların da e, karşılığını aldığı durumları görebilirsin. Yani bu böyledir. Üniversite sınavına e, çok çalışmak büyük bir meziyet değildir. Ama eğer gerçekten e, çok çalışıp emek harcarsan ve emeğinin karşılığını alırsan o zaman senin gözünde bu bir anlam kazanır. Yoksa çok çalış, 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 çalış. E, sonra üniversite kazan yine çok çalış. Benim muhtemelen yine öyle olacak. İşte hukuk, hukuk kazandım mesela. Hukuk okurken yine çok ders çalışacağız. Bazı işte üst dönemlerim söylüyor. İşte üniversite sınavına çalıştığımızdan daha fazla ders çalışıyoruz vesaire diye. Yani nereye kadar böyle varacak ama benim istediğim şey buydu. Benim istediğim şey Galatasaray hukukta olmaktı. Buradan sonrasını da bir şekilde uyum sağlayarak aşacağız. Uyum sağlamak çok önemli. İstekli olmak çok önemli. Eğer ki kendinize güvenmezseniz zaten bu süreç aşılmaz. Yani üniversite sınav süreci aşılmaz. Üniversite sınavı çok e, abartılacak bir sınav da değil gerçekten. Çok e, aman aman zor da değil. Onu zorlaştıran şey gerçekten psikolojisi. Sınava girmeden önce bazı işte kaliteli yayınlar var. O kaliteli yayınların e, denemelerinde zaten bu soruların çok benzerlerini çözeceksiniz. Yani bunların hepsini çözdükten sonra gerçek sınavdakinin onunla aynı ayar olduğunu anlayacaksın ama işte birçok faktör var sınavda sınavı zorlaştıran, gerçek sınavda sınavı zorlaştıran şeyler arasında. Bu zorluğu gerçekten e, iyi yönetebilmek için daha öncesinde sürekli e, zamana karşı yarışarak, e, sürekli çok fazla haşır neşir olarak derslerle, e, sevmediğimiz dersleri de çözerek, onların üzerine çok fazla giderek, onlardan da işte fayda sağlayarak ilerlemek zorundasınız. Misal ben e, T Y T feni pek severek yapmazdım ve bir T M öğrencisi için T Y T feni yapmak biraz şeydi. E, eğer e, dokuz ondaki temeli iyi değilse biraz zor. E, ben sevmeye sevmeye bazı dersleri e, T Y T fendeki çalışırdım ve yapardım yani bir şekilde. Yapmak e, zorundaydım yani. Böyle illa çok çok sevmek zorunda değilim. Matematiği çok seviyorum, yapıyorum. Önüme getir işte çok fazla çözeyim, çözerim. Ama işte biyoloji sevmiyorum. Sevdirtemezsin bana yani. Mesela sevmediğim şeyi e, hani çok yapılmak zorunda e, bırakılıyorsun ya. Bu senin için tabii ki kötü bir durum ama sevmeye sevmeye de olsa yaptım ve geçtim yani. Şu an herhangi bir bağ yok aramda. Biyolojiyi kim bilir daha nerede göreceğim. Ama tabii ki genel kültür olarak bakmak senin dediğin gibi Öyle başka açılardan da bakılabilir.
Peki senin bu sınav sürecinde iyi ki yapmışım dediğin neler var?
İyi ki yapmışım dediğim, e, kendi kendime konuları bitirip kendi kendime çalışmışım. E, yani bu çok önemli. E, okuldaki hocaları beklemedim ben. Çünkü e, orada hoca sınıfa hitap etmek zorunda ve sınıfta e, herkes senin kadar istekli olmayabilir. Herkes e, derece istemiyor olabilir. Bu çok e, zaten normal bir durum. Bu yüzden ben kendi kendime YouTube'daki hocalardan yahut işte kitaplarından bütün konuları daha öncesinden bitirdim ve sınıfta hocalar ders anlatırken ben aynı dersten işte bilmem hangi kaynaktan soru çözerdim. Farklı farklı kaynaklardan soru çözerdim. Çok fazla çözerdim. E, sınıftakiler bir tur öğrendikleri zaman ben üç kere öğrenmiş oluyordum. Aynı şeyin üzerinden üç kere, üç tur geçtiğimde e, bu sende tabii ki daha kalıcı oluyor. Buna otonomi demiş Galatasaray Üniversitesi de. E, çok da güzel sistem olmuş mesela. Ee, öğretmenler sana yol gösteriyor. Ee, sen kendin öğreniyorsun. Bu tabii dil öğrenmede. Fransızca var bizim hazırlığımızda. Fransızca öğrenirken hocalar kimi hocaya göre, kimi öğrencilere göre hocalar çok serbest. Kimi hocalar, kimi öğrencilere göre, kimi hocalar e, bu otonomi sistemini çok iyi uyguluyormuş. Ben verimli buluyorum açıkçası. Kendi kendime daha iyi öğrenebiliyorum, daha iyi çalışabiliyorum. Ama şimdiye kadar e, herkes e, şu şekilde yetişti. İşte sınıfta hoca anlatır, yükler, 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 yükler. Sonra gider yapar. Yani bunun bir şekilde aşılması lazım bence. E, çünkü gerçekten çok fazla imkan var. Eğer kullanabilirsen. Ben mesela e, K P S S soru bankalarının uygulamaları vardı. Bu uygulamaları telefonuma indirip oradan tarih, coğrafya falan çözerdim. Artık soru bankalarından çözmekten sıkılıyordum bazen. Telefondan açıyordum öyle can sıkıntısına soru çözüyordum. Maksat şey biraz da e, sürekli o şeye, bilgilere maruz kalmak. Ne kadar çok bu bilgilere e, ulaşırsan, bu bilgileri tekrar edersen bu bilgiler oturuyor bir şekilde kafanda ve bunları şemalandırıyorsun kafanda, öğrenmiş oluyorsun. Ve bilgiler tazeliğini koruyor. Bu ezberciliğe karşı çıkanlar vardı. Bu bunun biraz e, temizlenmesi gerekiyor bence. E, ezbercilik evet, evet tamam kötü bir şey. Ama nasıl bir ezbercilik? Kısa süreli ezbercilik kötü bir şey. E, mesela sınavdan önce, iki gün önce çalışırsın, ezberlersin. Bu sınavda sana bir e, fayda sağlamaz. Ama ezberlersin, bilgileri edinirsin ki bilgileri edinme yoludur ezberleme. Sen iki kere ikinin dört olduğunu ezberlemezsen, kafanda bunu oturtmazsan bir şekilde bir takım bilgileri, e, iskeletini yani ilerleyemezsin. E, bu yüzden de e, Bir takım bilgilerin oturması için sağlam ezber yapılması lazım. Ezber yöntemleri var. Adam yazıyor mesela işte kağıdını yukarıdan aşağı doğru. Bu şekilde ezberliyor. Benim yöntemim de sürekli soru çözmekti. Sorularla karşı karşıya kaldığımda e, orada işte daha çok sorulan soruları görüyorsun. E, sürekli mesela atıyorum e, tarih çözüyorsun. İşte ilk Türk devletleri, ilk Türk devletleri ile alakalı soruları çözüyorum. Sonra başka soru bankasından çözüyorum. Bakıyorum ha, benzer sorular çıkıyormuş. İşte e, şu bilgi çok kullanışlı bir bilgi mesela. Bu kafama oturuyor. Ondan sonra başka bir yerden bir tane daha çözüyorum. Aynı testle alakalı. Bu sefer daha da oturuyor. Yani bir zaman sonra zaten bu bilgiler kökleşiyor sende ve unutmamaya başlıyorsun. Bu matematik için de aslında geçerli. Sadece böyle ezber dersi olarak şeyi görürler. E, diğer dersleri görürler ama ezberlemeyi hani çok kötü bir şey olarak görmemek lazım. Matematikteki formülleri ezberlemeden matematiği yorumlayamazsın. Tabii ki yorum gücü çok önemlidir. Matematiği yorumlamak, matematiği yorumlayarak başarmak elbette çok kıymetli. Ama bilmen lazım. Bilgisi olmadan yapamazsın ki zaten bunu. Bu yüzden bu ikisini çok iyi oturtmak lazım. Zaten bugünkü sorular, soru bankasındaki e, karşınızdaki böyle e, karman çorman sorular size yorum yapmayı öğretiyor. Ama onun temelindeki o bilgi olmazsa ilerleyemez. Bu ikisinin ayrımını iyi yapalım. Yani iyi yapmak önemli.
Peki senin sınav sürecine yönelik, kendi sınav sürecine yönelik herhangi bir pişmanlığın var mı? E, keşke şunu yapsaydım veya şunu yapmasaydım dediğin.
Yani daha fazla halı saha maçı yapabilirdik.
<laughs>
Ee, güzel bir aktivite olurdu. Biz bazen halı saha maçları yapardık arkadaşlarla. Lisede e, Barsel diye bir e, takımımız vardı bizim. Şimdi üniversitede de La Havle diye bir takımımız var. <laughs> Onun reklamı da yapayım ben de oradan. Ee, ya futbolla haşır neşirdim ben. Oynamayı seviyordum. Ya daha fazla halı saha oynayabilirdim. Ondan sonra kitaplarla daha fazla haşır neşir olabilirdim. Şu anki aklım olsa on birinci sınıftayken on ikiye geçmeden on birin konularını zaten bitirmiş olup e, on ikinci sınıfın konularında büyük bir ilerleme, e, ilerleme kat ederim. on ikinci sınıfın konularını neredeyse bitiririm yani. T M M, F T S fark etmeksizin bütün alanlarda bence yapılabilir bu. Yapan insanları tanıdığım için bunu söyleyebiliyorum. Bütün konuları bitirdikten sonra da sürekli on ikinci sınıfta deneme. on ikinci sınıfta zaten neredeyse her gün deneme çözdüğünde e, her şeyi halletmiş oluyorsun. on ikinci sınıfı bu yüzden daha rahat geçirmiş olurdum. E, stresi daha iyi yönetmiş olurdum tabii. Temeli ne kadar iyi atarsan o kadar iyi oluyor. Öyle. Yani iyi çalışma alışkanlığı olan birinin yapabileceği bir sınav. İnşallah herkes istediği yere gider. Ama öyle olmuyor. Ee, inşallah isteyip istediği için e, Çaba eden insanlar istediği yere gider diyelim. Yani böyle oluyor çünkü. Hani e, gerçekten çaba çok önemli. Emek önemli yani. Emek veren kazanır. Çok zeki olan derece yapmıyor mesela. Çok zeki olup işte yirmi bin yahut elli bin, yetmiş bin ya iki yüz elli bin yapan adamlar da vardır. Ee, işte fark etmez. Yani e, zeka ölçen bir sınav değil. Elbette işte bir ölçüt olabilir belki ama daha çok emek ölçüyor. Senin iyi eğitimli olup olmadığını ölçüyor. Yani bu eğitim sistemi içerisinde sen gerçekten bu sınava uyum sağlamış mısın, sağlamamış mısın? Yani tamamen bunu ölçen bir sınav. Ve zaten ya, bugüne kadar görmediğin hiçbir şey sorulmayacak sınavda. Tamamen gördüğün şeylerden sorumlusun yani. Yani böyle de bakınca daha da şeyleşiyor. Daha da kolaylaşıyor insanın gözünde.
Peki şimdi son olarak sana sınav kazandıran gözlüğü görebilir miyiz? Bak benimki burada direkt.
Ya çok çok da kazandırmadı da. Yani yine de epe, epeyce faydası oldu. Ee, ben normalde çok gözlük takmıyordum. Bunu da şey e, askeri e, üniversite şeyleri mülakatlarına gittiğimde öğrendim. Sınav sürecinde çok, çok çalışmışız demek ki e, göz numaralarım çok büyümüş. İki numara falan da benim daha öncesinde. Dört falan olmuş. Şimdilik çok da takmayalım. Çünkü gözlük psikolojisi var insanlarda. Bakıyor gözlüklü diyor. Ha, gözlüklüyse demek ki yapıyor falan diyor. Öyle değil. Herkes yapabilir. Tamam mı? Herkes yapabilir.
Sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz. Bu arada arkadaşlar Perşembe günü saat sekizde Halil'le Instagram'da bir canlı yayınımız olacak. Hangi üniversite hangi bölüm hesabında. Orada da yine aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz ve aynı şekilde YouTube'da da yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz Halil. Perşembe görüşmek üzere.
Rica ederim, ne demek. Ee, eğer birilerine faydalı olabilirsek ne mutlu bize. Öyle diyelim.
Görüşmek üzere.